Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah rahmeti ve bereket üzerinize olsun diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet, kanala yeni gelenler abone değilse abone olalım arkadaşlar. Videomuza destek amaçlı beğeni ve yorum da atabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi karımız bir kere yağdı ama iki üç gün oldu erimedi. Çünkü aşırı bir soğuk var arkadaşlar. Karın yağdığı gece hava ayaza çektiği için yani eksi herhalde on beşlere falan gördü. Ve hala da devam ediyor arkadaşlar. Bu yüzden kar erimedi. Yine güneş açtığı zaman gün anındaki yerler eriyor fakat ee, terste kalan yerler, yani güneş görmeyen yerler hala erimedi arkadaşlar. Aşırı bir soğuk var. Şimdi diyeceksiniz kardeşim siz manyak mısınız? Bu havada niye ee, hayvanları çıkar diyorsunuz diye. Arkadaşlar biz ne olursa olsun çıkar diyoruz. Gerek yarım saatliğine gerek bir saatliğine. Ee, hava güzelse kalıyoruz iki yüz saat. Bunun sebebi de görmüş olduğunuz gibi hayvan yani e, hem az çok bir şeyler bulabiliyor. E, çam pürü kesiyoruz. Mesela bu çam pürü çok faydalı arkadaşlar. Sarı çam pürü. E, hatta siz, siz bile içebilirsiniz, yani insanlar bile içebilir onu kaynatıp. Müthiş derecede C vitamini var. Ee, yani limon limon yanında hikaye. Bu da hayvan için de çok faydalı arkadaşlar bu çampürü. Hayvan nezle ise e, ciğerleri bitikse çok fayda ediyor yani hayvana. Kışın da yemesi lazım onu. O yüzden onu yedirebildiğimiz kadar yediriyoruz. Bu yüzden dolayısıyla çıkar diyoruz arkadaşlar. Tam da durma, durmasından. Dur kızım, dur kızım. Bakın bu da kendine bir tane şey seçmiş. İşte bu tikenler arkadaşlar E, karayaka olduğu zaman e, hayvana yapışırsa kolay kolay ayıramazsınız ama kıvırcıkların tüyleri kısa olduğu için çok da sorun yapmıyor. Mesela şu annesi bunun e, kıvırcık, babası karayakaydı. O yüzden dolayısıyla ona yapışsa kolay kolay ayıramazsınız yani. Bu şekilde gerçekten çok bir soğuk var arkadaşlar. Elimin kızarıklığından belki anlarsınız. Müthiş bir soğuk var. Parmak uçlarımı hissetmiyorum şu anda. Yani biz insanoğluna maalesef ki nankörüz arkadaşlar. Yazın aşırı sıcak diye şikayet ediyoruz. Kışın soğuk diye şikayet ediyoruz. Kar yağmadığı zaman yağmadı diye şikayet ediyoruz. Yağdığı zaman yağdı diye. Yani bir şükür etmeyi bilmiyoruz aslında. Ee, ama dediğim gibi Allah'a şükür soğuk da olsa nihayetinde ahırda olduğu zaman bu hayvan ee, daha bir zahmetli oluyor bakması. Ama şu anda böyle çıkarıyoruz ki bir iki saatliğine hem ayakları açılsın hem de e, bir şeyler bulursalar ek vitamin vitamin arkadaşlar. Tabii karın erimesiyle e, otlar çıkmaya başlayacak arkadaşlar. Müthiş bir şey oldu yani. Allah'a şükür karın yağması. Görmüş olduğu gibi yeşermeye başlar. Ha bir açmaya başlarsa da bundan sonra da ilk hava, ilk bahar havası devam etmeye başlar arkadaşlar. Yani gider yukarı doğru e, sıcaklık artmaya başlar. Buralara zaten çok kar yağmadığını söylemiştim. O eskiden bir çok kar yağıp böyle bir ay, bir buçuk ay hani sürekli karın yerde oldu. Şu anlık zaten öyle çok seyrek arkadaşlar kar var. E, iki santim, üç santim. Onu da birçok yerleri açık, güneşin gördüğü yerler. Aslında onlar da çoktan açardı. Fakat dediğim gibi aşırı bir soğuk var. Şu an bile eksi bir, eksi iki galiba arkadaşlar. E, gündüz olmasına rağmen. Hava bulutlu. Bakalım. Çıkardık. Çok beklemeyiz. Allah bugün bize neler nasip edecek görelim arkadaşlar. Dün gerekenden, dün gereken e, olaylardan zaten bahsettim. Paşa hakkındaki yorumlardan. E, en azından yanlış düşüncelerden sizleri ayırt etmek için arkadaşlar aklınızdaki. Tabi yine kim nasıl düşünmek isterse öyle düşünebilir. Sorun yok arkadaşlar. Kimsenin düşüncesini değiştiremeyiz. Ee, siz doğru bildiklerinizden dönmezsiniz. Ben de doğru bildiğimden dönmem arkadaşlar. Ama biz ne olursa olsun video çekip atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. İzlenir izlenmez. Benim için bu sorun değil. üç beş tane yorum bile beni çok mutlu ediyor. Şuradan da bir teşekkür edeyim arkadaşlar. Yorumları okuyacağım dedim fakat bir türlü müsait bir vaktim olup da okuyamadım arkadaşlar. Bir de ee, çok mesela binin üzerinde yorum var. Tamam hadi diyelim birçoğu destek amaçlı yapılmış yorumlar. Ee, fakat okumaya kalsam galiba iki saat video olacak arkadaşlar. Yani bir canlı yayında inşallah herkesin yorumuna karşılık vereceğim. İnşallah bakalım müsait olursam arkadaşlar. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de istediğim bir şeyi istediğim zaman arkadaşlar e, hiç tanımadığınız bir insanı e, arkasında durabiliyorsunuz yani. Bu beni e, hem gururlandırdı hem duygulandırdı arkadaşlar. Gerçekten de yani. Yani elin yabancısı derler ya bizde. Aslında, aslında elin, yaban, elin yabancısı değil de bir nevi abi kardeş, abla kardeş olmuşuz yani. Ee, bunu da öğrenmiş olduk. Zaten belli bir kitlemiz artık oluştu arkadaşlar. Allah'a şükür. Ee, Bu yüzden beş Mart'ta çıktık arkadaşlar. Yakında bir sene olacak kanalımızı açalı. Yolda ilerlemeye devam. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz arkadaşlar. Bakalım hayırlısı olsun. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şu ormanda muhtemelen bir canlı var. Köpekler orayı dinliyor. Ama bilmiyorum, belki çamlardan karlar düşüyor arkadaşlar. Bu kar düşmesinden de oraya bakabilirler. Daha iki gün oldu abimizin, e, Mustafa abimizin davarına burada kurt saldırmış. Şimdi gösterebilirsem, eğer göstereceğim arkadaşlar, bakın. Bu çamlardaki karlar düşüyor yere. Belki, belki ondan da olabilir. Köpekler oraya çok dikkatli baktı. Evet, bunlar da. Bunlar da buzla oynuyorlar. Hadi bakalım. Kuzgunlardan yine seri takip. Bir bırakmıyorlar lan peşimizi. Acaba ne var bu ormanda? Dikkat edersiniz arkadaşlar, hep sıklık ormandalar. Yani hep bakın bu ormanlardalar yani. Dikkat ederseniz ormanlarda burada dolanıyorlar. Kuzgunlar dolanırsa ne demek? Herkese gerçek, bize kuru sıkı demek. <laughs> Ne dersiniz arkadaşlar? Sizin için bir şarjör boşaltayım mı? O bu değil de arkadaşlar, hava yani buz kesiyor şu anda. Harbiden de çok dondurucu bir soğuk var arkadaşlar. Burnum palyonço burnu, burnu gibi kızardı.
Siyah. Şöyle ormanları gözlüyorum da tabi biz buradayken açıklığa çıkmazlar. Onların işi arkadan kalleşçe saldırmak. Şşt. Ben gel. Gel. Nereye? Hadi. Şşt. Ayt, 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 ayt. Şşt. Dön geri. Vallahi billahi donduk yahu. Dönün geri. Hadi. Şşt. Ha, Mustafa abi de geldi arkadaşlar. Onun davarı da burada bakın. Mustafa abi da geldi. Ama Mustafa abi biraz tehlikeli sularda yüzüyor. Ormana götürmüş hayvanları. Mustafa Bey, dikkat et. Buralarda kurda kaptırma kendini. Geçen gün saldırmış da zaten burada davarına. Arkadaşlar şimdi bana kızacaksınız. Kardeşim düzgün tut diye de şu an titriyorum yani soğuktan. Mustafa abi orada. Karabaşa karabaşa. Karabaş sezdi. Oğlum, oğlum, oğlum. O ne lan orada? O Mustafa abinin köpeği mi, bizim köpek mi? Bizim Zeynep'miş lan. Bir değişik duruyor. Ne ara çıktın oraya? Az önce buradaydın. Gel kızım gel. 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 Zeyna orada şimdi Mustafa abinin köpekleri seni boğar bak gel. Oğlum! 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 Mustafa Reis sinirlenmişti ama neye sinirlendi bakayım. Mustafa Reis bir el salla Mustafa Reis. Ey yavrum ey. Bu hayvancılık zor zor. Mustafa Reis bana bakıyor ama tabii bunu çektiğimi şu anda görmüyor. Mustafa Reis dededen kalma mavzeri almış.
Bu hayvancılık zor. Evet Mustafa Reis, nerede kaldın? Çamın arkasına kaçtı. Evet çıkıyor. Biri, Mustafa Reis biriyle görüşüyor şu anda. Dededen kalma mavzeriyle. Evet Mustafa Reis. Neyle konuşuyorsun acaba? E, tabii elim titremeseydi. O da bu tarafa bakıyor la. O değil de.
Lan çak, lan sen olacaktın, fıstık gibi çekerdin biliyor musun?
Mustafa, Mustafa Reis'in köpeklerini göremedim.
Yaklaştı yaklaştı şey yaptı, yaklaştı yaklaştı. Bir çakıldı yakaladı bir.
E, e çulluk nereye düştü?
Lan abi yamaya indiler lan. Patır kütür oraya düştüler, kuzgunla da tepesine bindi mi? İkisini aradım yok. Hemen artık çalıkların bir yerin içine mi çekti hemen? Kurt gibi. Almayacaktım zaten. Hani böyle çık.
Oğlum bu Mustafa Reis yürek yemiş ellem ormanlara götürüyor. <laughs>
Ya bu yana ineceğiz de biz gelince gelemedi adam.
Biz zeyyat.
Aa Mustafa!
Az önce biz, sin biz sinirli.
Bereketli olsun, bereketli olsun.
Az önce biz
Dayın geliyor, dayın, dayın. Arkanda dayın, arkanda.
bu bir sinirlendi az önce. <laughs> Geçilere. Oğlum, oğlum, oğlum.
Nereye gitti? Gitti şuradan çığırdı herhalde geri sen geri.
Yok lan, geçilerin biraz bu tarafa gelmiş idi.
Say bir davarı say. Gerçi böyle sayamam da.
Giden gider diye.
Abi adam o kadar ha telefonunu. Ne, ne zaman olursa telefonla konuşuyor. Bırak şu telefonu davara bak. Vallahi sen böyle çok ataklık verirsin.
<laughs> Allah Mustafa.
Sorma diyor, sorma diyor. Ya taşağım şişti ya.
<laughs> Kameraya el salla el. Adamsın. Akşam kendini izlersin. Zeyne gel, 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 gel.
Tamam bizim Zeynep'in oraya gitti geldi. Gel. Oo! Hey!
Valla kuzgun da bağırıp duruyordu da. La sen niye atmadın?
Çekiyor musun? Evet arkadaşlar, Mustafa da Mustafa'ya vuracağım şimdi.
Bir, bir, bir tane at, bir tane at.
Nasıl bir tane atayım?
Hepsini atma oğlum, ne yapacaksın hepsini atıp?
Niye bir tane atayım oğlum?
Bir tane at yeter. Yeter, kapattın.
Evet arkadaşlar. Köpekler sabahtan beri şu karşı dağı gözlüyorlar. Sabah da gösterdim. Hemen davarımızı saydık. Artık paşanın da hareketlerini anlamaya başladım arkadaşlar. Böyle bir şey olduğu zaman sessiz sessiz o bölgeye doğru bakıyor yani. Artık bir hareket mi bekler? Onu bilmiyorum. Kurdu anlıyor zaten, çokmuyor arkadaşlar. Fakat o bölgeye böyle sessiz sessiz bakıyor. Orayı izliyor da izliyor. Az önce de aynısını yaptı. Hemen davarı sayalım dedim. Davarı saydık şu anda arkadaşlar. Ee, Allah'a şükür eksik yok. Her an her şey olabilir. Yani biz ne kadar dikkatli olursak olalım bir anda bir şeyler olabiliyor arkadaşlar. Aç kurda tüfek müfek hikaye ha. Tüfek, köpek, çoban hikaye yani. O yüzden dolayısıyla karda bayağıdan beri yerde. Sizler de videoları izliyorsunuz zaten. Artık aç kalma ihtimalleri yüksek. Bu yüzden dolayısıyla tüm riski alacaklardır. Bir hareket bekliyorum ben de arkadaşlar. Yani şöyle bakın, e, şimdi köpek o tarafa doğru bakıyordu yine. Bir şeyler var fakat işte kendini göstermiyor. Bir yerde durup beklemek lazım. Sabırlı olmak lazım görüntü alabilmek için. Fakat e, davar durmuyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunlar yukarıdan gidiyorlar. Onlar aşağıdan gidiyorlar. Yani ikisine birlikte bakmak biraz güç. Kurt da bu anı bekliyor zaten. Davarın birbirinden ayrılmasını, çobanın e, sayıklamasını hemen indire kandi yapacak. Ama bizden evet arkadaşlar, bu batarya galiba e, bitiyor. Yedek bataryayı da bugün getirmedim. O yüzden çok daha fazla konuşmadan bugünlük videomuz da böyle olsun.
Vallahi bataryada bir sıkıntı var galiba arkadaşlar. Normalde yetiyordu önceden ama şimdi bayağı bir bitmeye başladı. Ee, oyunum da gidiyor. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Siz her zaman olduğu gibi ben gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.